Kartallar kaç yıl yaşar bilir misin? Bazı kartallar kırk, bazı kartallar seksen. Bazı kartallar kırk yaşına geldiğinde önemli bir karar alır. Gagaları içe doğru büküldüğü için artık avını rahatça ısıramaz. Pençeleri artık iyice içe doğru kıvrıldığından dolayı avını yakalayamaz. Kanatları artık kartlaşır ve rahatça uçamazlar. Kartalların küçük bir kısmı kırk yaşına geldiğinde önemli bir karar alırlar. Sürüden ayrılan kartal yüksek bir dağın tepesine çıkar. Orada kendisini yenilemeye başlar. Önce içeriye doğru yamulan gagasını taşlara vura vura kan revan içerisinde yerinden koparır. Yeni gagası çıkana kadar bekler. Yeni gagası çıkınca bu defa pençelerini, tırnaklarını kayalara sürte sürte gevşetir ve o yeni gagasıyla pençelerini çıkartır. Daha sonra kanatlarının kartlaşmış olan tüylerini yolar. beş ay süren bu zahmetli süreçten sonra kartallar kırk yıl daha yaşar.